Cicoğlu İş Elbiseleri olarak İstanbul'un Pendik ilçesinde kendi üretim tesisimizde kendi bünyemizde bulunan modelistlerimizin yaptığı ve tasarladığı kalıplar ile işçi ve işverenlerimizin koruyucu ekipmanlarının üretimlerini yapmaktayız. Hazır ürünlerimizden ya da sipariş üzerine ürettirebileceğiniz modelleriniz hakkında tarafımızdan teklif almanız siz değerli müşterilerimiz için avantajlı ve kaliteli bir tercih olacaktır. on dokuz yıllık tecrübeye sahip işletme olarak tüm ürünlerimiz birinci sınıf işçilik ve kumaşlardan üretilerek kalite kontroller sonucunda siz müşterilerimize teslim edilmektedir. Üretim olarak aklınıza gelebilecek tüm tekstil alanı ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyoruz. Örnek üretimlerimiz: Penye ve lacost polo yaka, işçi pantolonları, iş montları, ceket takımları, mont ve takımlar, kadın erkek önlükler, erkek ve kadın tam boy ya da bahçıvan tulumları, işçi yelekleri, aşçı elbiseleri, güvenlik üniformaları, şapka, bere ve eldiven aksesuarları, medikal iş elbiseleri üretimini hem yurt içine hem de yurt dışına yapmaktayız. Her sektöre uygun koruyucu ekipman ve promosyon ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeniz için size hizmet vermekten mutluluk duyuyoruz.